Evet, bugünkü deneyimiz. Sarkaçı elimize aldık. Telefonun işaretini. Bismillahirrahmanirrahim. Telefon işaretini göster. Direkt negatif yönde dönüyor. Dönüşü hızlanıyor. Şimdiki deneyimizde işaret parmağımla enerji telefonun üzerine yüklüyorum. Bir müddet daha negatif döndükten sonra enerjiyi alır almaz pozitif yönde dönüş gerçekleşti. Kapatıyorum. Tekrar negatif yönde açıyorum. Pozitif yönde dönüşünü tamamlıyor. Kapattı. Dikey salınımdan sonra tekrar telefonun negatif yönde döndüğünü gösteriyor bize. Bu telefon bize zaten zararlı idi. Biyoenerji çalışmalarında parmaklarımız ve avuçlarımızla hastalıklı enerjiyi o bölgeden uzaklaştırabilir, yok edebiliriz. Teşekkür ederim.